Arkadaşlar, bu iki karakter Marina ile Zeke'in seslendirmeleri tanıdık geliyor ama kim? Ama ilk o sesleri bir bakalım.
Burada hiçbir şey yok. Bu tuhaf koku başka bir yerden geliyor olmalı, öyle değil mi?
Evet, çünkü park hala iğrenç kokuyor.
Marina, bahçede bir şey buldunuz mu?
Hayır, hiçbir şey bulamadık. Şimdi nereye bakalım istersen?
Evet arkadaşlar, Marina ile Zeke'in seslendirmelerini kimler size göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyorum.
Buna inanamıyorum.
Bu çok dramatikti.
Merhaba Gumball.
Merhaba Penny.
Benimle kantine yürümek ister misin?
Kesinlikle olmaz. Kesinlikle şimdi olmaz ama belki sonra olabilir.
Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Penny ile Muzco Marina ile Zeke'i seslendirmiş. Zeke Muzco'nun sesi, Marina'nınki ise Penny'nin. Sence Gumball TRT Çocuk'ta olabilir herhalde. Sanırım bende %100 olabilir Gumball TRT Çocuk'ta. Ama onu yayınlar mı bilmiyorum. Arkadaşlar, daha fazla videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.